Görsel olarak etkin bir güce sahip olan sinema, 100 yılı aşkın süredir izleyiciyi büyülemeyi başarıyor. Algı kontrolünün en güçlü olduğu sanat dalı olan sinemanın moda ile olan ilişkisi ise ilk yıllardan beri önemini korumakta. Mesaj iletmekte önemli bir rol üstlenen kostümler, sinematik illüzyonun en önemli parçaları niteliğinde. Özellikle dönem filmleri söz konusu olduğunda ilgimizi canlı tutan en önemli faktör olan kostümlerin gücünü gelin birlikte keşfedelim. SineModa programımızın bu bölümünde The Great Gatsby filminin Oscar ödüllü kostüm tasarımlarını mercek altına alıyoruz. Silüetlerin daha şık olduğu 1920'lerin göz kamaştırıcı dünyasına kısa bir yolculuğa çıkmaya ne dersiniz? Çılgın partiler, gösterişli kostümler ve tüm bu ihtişamın ardına gizlenen trajik öykülerle The Great Gatsby, dönemin portresini oldukça başarılı bir şekilde resmediyor. Genç milyoner Jay Gatsby, Long Island'daki görkemli malikanesinde dillere destan bir hayat sürmektedir. Jay Gatsby'nin bu şaşalı yaşamının perde arkasında ise oldukça yoksul bir çocukluk ve savaşa katılmak zorunda kaldığı için ardında bıraktığı derin bir aşk gizlidir. Savaşın ardından yakaladığı bir fırsat ile illegal yollardan zengin olan Gatsby, büyük bir servetin sahibi olur. Gatsby'nin en büyük arzusu ise o savaştayken başka biriyle evlenen büyük aşkı Daisy ile yeniden bir araya gelmektir. Francis Scott Fitzgerald'ın ikonik romanından beyaz perdeye uyarlanan The Great Gatsby, caz çağı olarak adlandırılan bu dönemde Amerikan rüyasının iç yüzünü gözler önüne sererken Oscar ödüllü tasarımcı Catherine Martin imzalı muhteşem kostümleriyle gözlerimizi kamaştırıyor. İşte tüm ihtişamıyla bizi zaman yolculuğuna çıkaracak The Great Gatsby kostümleri. Daisy'nin dikkatini çekmek üzere sansasyonel partiler düzenleyen Jay Gatsby, Daisy orada olamasa da kuzeni Nick Carraway ve yakın arkadaşı Jordan Baker'ın ilgisini çekmeyi başarır. Gatsby'yi gördüğümüz ilk sahnede modern dokunuşlara sahip siyah bir smoking giymekte.
I'm Gatsby.
Smokinin yakası ve içine giydiği şeritli yelek saten kumaştan dikilirken aksesuar olarak siyah üzerine beyaz çerçeveli papyon ve şampanya rengi bir mendil tercih edilmiş. Catherine Martin, Gatsby'nin kostümlerini tasarlarken ünlü bir markanın arşivlerindeki döneme ait çizimlerden ilham almış.
Gatsby'nin Daisy ile ilk karşılaşması sırasında üzerinde olan beyaz keten takımı ise mavi gömlek ve kahverengi bir yelekle birlikte kullanılmış. Kahverengi mendil ve sarı bir kravat ile desteklenen kombinin detaylarına indiğimizde Gatsby'nin olmazsa olmaz aksesuarlarından olan yaka iğnesi ve kol düğmelerini fark ediyoruz.
Come look.
Karakterin wingtip Bruce ayakkabıları ise bu kombinin en güçlü parçalarından. Gerçek hayatta olduğu gibi filmde de kıyafetler sosyoekonomik statülerin aynası niteliğinde. 1920'lerde değişen dengelerin bir sonucu olarak filmdeki karakterlerin kostümleri bu duruma dikkat çekecek şekilde tasarlanmış. Jay Gatsby'nin pembe renkli keten takımı elbisesi buna en güzel örneklerden biri. Pembe üzerine beyaz çizgili kumaştan dikilen takım elbise, bordo ve turuncu renkte dokunmuş ipek bir kravat, mendil ve gümüş rengi bir yaka iğnesiyle tamamlanmış. Kombinle ilgili gözümüze çarpan bir diğer detay ise dış mekanda kullanılan hasır şapka oluyor. Profesyonel bir golfçü olan Jordan Baker, mesleğinin ve karakterinin bir rozeti olarak genellikle spor kıyafetler giymeyi tercih ediyor. 1920'lerde çok da yaygın olmayan palazzo pantolon üzerine giydiği nude tonlardaki bluz ile birlikte aksesuar olarak inci bir kolye kullanılmış.
Been lying on that sofa for as long as I can remember.
Jordan'ın progresif stili adeta 1920'lerin modasına selam veriyor. Daisy'nin yakın arkadaşı olan Jordan Baker, alaycı ve ben merkezci doğasıyla caz devri türbülansının bir yansıması olarak çıkıyor karşımıza. Gatsby tarafından düzenlenen muhteşem partide giydiği derin sırt dekolteli siyah uzun elbise asaleti simgelerken, yakasını süsleyen pırlanta taşlı işlemeler ise pragmatik duruşunu ön plana çıkarıyor.
Mr. Gatsby.
Koyu renk bob kesim saçlarıyla ahenk içinde olan kıyafeti, pırlantalarla bezeli bir kemer ve mücevherlerle tamamlanmış. Partiye giriş yaptığı sırada taktığı ilginç şapka ve çıkışta omuzlarına aldığı siyah kürk detayının uyumu dikkatimizden kaçmıyor.
Your place looks like the World's Fair or Coney Island.
Jay Gatsby, geçen 5 yılın ardından Daisy ile tekrar bir araya gelebilmek üzere bir plan yapar.
I'd want to get the grass cut.
Daisy'nin kuzeni Nick Carraway ise Jay'in planına destek olur ve eski aşıkları buluşturmak üzere kuzenini çaya davet eder.
That's absolutely where you live, my dearest one.
Daisy, Jay ile karşılaşacağından bir haber katıldığı çay davetinde lavanta rengi dantel bir elbise giyer.
Elbisenin omuz ve eteklerindeki püskül detayları dikkat çekmektedir.
It's beautiful.
Altın Kız lakaplı Daisy'nin romantik görüntüsü, elbisesiyle aynı kumaştan dikilen eldivenler ve üç köşeli rahibe stili bir şapka ile desteklenir. Parti kızı Jordan'dan farklı bir imaj çizen Daisy'nin kostümleri 1920'lerden çok 1910'ların stilini çağrıştırmaktadır. En sonunda Gatsby tarafından düzenlenen gösterişli partilerden birine kocası Tom'la katılan Daisy, kristal taşlarla bezeli gece elbisesiyle hem döneme sadık hem de modern bir görünüm sergiliyor.
These things excite me so.
Şampanya rengi kumaştan dikilen elbisesini tamamlayan kristal taşlı lile pelerinde kürk ve kuş tüyünün birlikte kullanılması dikkat çekiyor. Carey Mulligan tarafından canlandırılan Daisy Buchanan karakterinin bu kostümü, lüks bir moda markasının tasarımcısıyla birlikte hazırlandı. Aksesuar olarak şahmeran ve yüzükler takan Daisy'nin görünümü, inci ve elmaslarla bezeli platin bir saç bandı ile taçlandırılmış. Filmde kullanılan mücevherlerin bazıları ünlü bir mücevher markasının arşiv çizimlerinden alınırken, bazıları ise film için özel olarak dizayn edildi. Daisy'nin kuzeni, Gatsby'nin yan komşusu Nick Carraway filmin ana karakterlerinden biri. Gatsby gibi bir milyonerin stiliyle yarışmak zor gibi gözükse de Nick hiçbir sahnede bizi hayal kırıklığına uğratmıyor.
Shakespeare!
Tobey Maguire tarafından hayat verilen Nick'in film boyunca giydiği vintage takım elbiseler güçlü tarzını kanıtlar nitelikte. Kahverengi yün karışımlı kumaştan dizayn edilen bu takım elbisesini içine giydiği beyaz yakalı mavi bir gömlek ve zincir detaylı yeleğiyle vurgulayan Nick, aksesuar olarak kahverengi desenli bir papyon, mendil ve hasır bir şapka kullanmış.
I'm Catherine. Ain't we having a party?
Kıyafetinin altına klasik ayakkabılar yerine kahverengi botlar giymeyi tercih etmesi ise görünüşünü daha da ilginç kılıyor.